Kıymetli hemşehrilerim, yine bir interaktif mecliste daha sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz Şehitler Haftası'ndayız. Çanakkale 18 Mart Çanakkale Savaşları'nın yıl dönümü. Cumhuriyet kuruluşunda bu vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyorum. Biliyorsunuz Çanakkale bizim için gerçekten yaşayan canlı tarih. Yeryüzünde yaşayan hiçbir dünya ülkesinde böyle bir savaş yaşanmadı. Bunu unutmayacağız, unutturmayacağız. Mutlaka gelecek nesillere aktaracağız. Ama bir daha o günleri de yaşamak istemiyoruz. Geçen hafta Sırat-ı Müstakim 1908-1925 yılları arasında Mehmet Akif Ersoy'un da bu vesileyle Mehmet Akif Ersoy'umuza da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Cumhuriyet'in kuruluş öncesinde ve kuruluş yıllarında Türkiye'mizin o çalkantı dönemlerini en canlı ortaya koyan Sırat-ı Müstakim dergimizin de Osmanlı Türkçesinden bugünkü Türkçe'ye çevrildiğini bir basın toplantısıyla duyurmuştuk. Bu eserimizi de Türk kamuoyuna ve dünya kamuoyuna da sunmanın mutluluğu ve huzurunu yaşıyoruz. Bağcılar Meydan'da Çanakkale Platosu'nu kurduk. 3 gün boyunca orada Çanakkale Savaşlarımız canlanacak. Ben buraya ilgi duyan tüm hemşerilerimize buradan tekrar diğer hemşerilerimizi de oraya getirilmeleri noktasında destek istediğimi ifade ediyorum. Her yıl Bağcılarımızdan Çanakkale'ye 12.000 gencimizi, öğrencimizi ve Bağcılar'da hemşerilerimizi götürüyoruz. İnşallah Bağcılar'da Çanakkale'yi görmeyen kimse kalmayıncaya kadar bu seyahatlerimizde devam edecek. Şimdi gelen soruları cevaplamak istiyorum. Yalçın Yalaman, Sayın Başkanım kolay gelsin. Yeni Mahalle yürüyüş yolu ne zaman tamamlanacak ve Mehmet Akif anısına şiir yarışması düzenlensin lütfen. Mehmet Akif anısına şiir yarışması düzenliyoruz. Okullar arasında da bunu her yıl yaptığımızı buradan tekrar ifade edeyim. Yeni Mahalle'deki Ahmet Kabaklı caddemizde kış dolayısıyla ara vermiştik. Çalışmalarımıza başladık. İnşallah hızlı bir süreçte burası prestij yürüyüş yolu olarak da hizmetinize sunulacak.
Aynur Paçacı, Sayın Başkanım, Bağcılar'a kattığınız gelişmeler için teşekkürler. Ancak yürüyüş yolunda oturan biri olarak seyyar satıcılar Bağcılar'a yakışmayan görüntüsünden çok şikayetçiyim diyor. Özellikle saat 22'den sonra yolun görüntüsü içler acısı diyor. Maalesef geç saatlerde oraya seyyar satıcılar geliyorlar ama bununla ilgili zabıtalarımız aralıksız çalışıyor. Bundan sonraki süreçte de mutlaka yakın takibe alacağız orayı. Ben tekrar arkadaşlarımıza bunu yazayım. Takip edelim. Evet. Hüseyin Kartal, Sayın Başkanım, acaba BAĞCILAR BELEDİYESİ memur ya da personel alımını neye göre yapıyor? Yıllardır takip ediyorum ancak KPSS'de yerleştirenlerde daha bir kez memur ya da personel istenmemiş. Bu nasıl oluyor? Acaba her gün yeni adamlar görüyoruz ancak nereden geldiğini bilmiyoruz demiş bu kardeşimiz. Tabii <clears throat> KPSS puanlarına göre biz daha önce alım yaptık. Zabıta personelimizden de alım yaptık. Müracaatımızı ÖSYM'ye bildiriyoruz. Oradan KPSS puanına göre de bize gönderiyorlar. Bunun dışında zaten belediyelerde eleman çalıştırmak, memur çalıştırmak da mümkün değil. Ancak bazı branşlarda ki kanunun müsaade ettiği branşlarda sözleşmeli olarak da personel aldığımızı buradan ifade edeyim. Barış Şensoy, Sayın Başkanım hizmetlerinizi takdir ediyorum. Engelli vatandaşlarımıza yönelik projelerde çok memnunuz. Sizden Bağcılar halkı ve gençleri için bir proje bekliyorum. Acaba meydandan başlayarak Çarşı Caddesi boyunca ücretsiz, kablosuz mobil internet bağlantısı sağlanabilir mi? Demiş. Bağcılar'da bir ilki gerçekleştiriyoruz. 100 noktada kablosuz güvenli internet bağlantımızı, çalışmalarımızı başladık. İnşallah bu yıl içerisinde bunu tamamlayacağız ve Bağcılarımızın tamamında kablosuz güvenli internet ağına kavuşmuş olacak. Bunun müjdesini de buradan vereyim. Acaba okullara tablet dağıtılırsa Barbaros'a ne zaman gelir diyor Hilal Nur Çatkın. Tablet dağıtımı biliyorsunuz devam ediyor. Bakanlığımız ve Başbakanlığımız tarafından. Öyle zannediyorum ki bir yıl içerisinde veya en geç 1-2 yıl içerisinde tüm Türkiye'de bu tamamlanacak. İstanbul'da da Bağcılarımızda da bu dağıtımlar başladı. Bunu ifade edeyim. Ebrar Çatkın, Vali Cahit Bayar İlköğretim Okulu'nu ziyaret edecek misiniz? Ziyaret edecekseniz 4F sınıfına gelir misiniz diyor. Barbaros Mahallesi'ne bilgi evi yapılacak mı? Yapılırsa ücretli mi olacak? Şu anda 7 mahallede bilgi evimiz var. Ücretli değil. Bilgi evlerimiz ücretsiz olarak hizmet veriyor. İnşallah bu dönem, bu yıl sonunda yani Eylül gibi okullar açılana kadar 22 mahallemizin tamamında bu bilgi evlerimizi tamamlamış olacağız. Tabii ki bunun içerisinde Barbaros mahallemizde var.
Vali Cahit Berk İlköğretim Okulu'na ziyaret edeceğiz. <clears throat> İnşallah gittiğimizde buraya uğrayalım. Okullarımızı geziyoruz. Okullarda öğrencilerimizle genç bakış tarzında da toplantılarımız devam ediyor. Seyithan Kot'un, <clears throat> Sayın Başkanım yaz geldi, güzel parklarımızdan güvenlik sorunu için bir çalışmanız var mı diyor. <clears throat> Seyithan kardeşimiz Twitter'dan da bizi takip eden ve sürekli olarak ilgi duyan bir kardeşimiz. <clears throat> Parklarımızda güvenlik kameralarımız var. Bunları tekrar Emniyet Müdürlüğümüzle görüşerek yakın takibe alalım. Ali Serpet, Başkanım ilçemizde şu ana kadar 7 tane bilgi evi yaptınız. Bu bilgi evlerinde öğrencilerimize ücretsiz eğitimler veriyorsunuz. Günümüzde çocuklarımızın hepsi Facebook'u kullanıyor. Bununla ilgili çocuklarımızın internetten ve alanları nasıl kullanmaları gerektiği ile ilgili bir eğitim düşünüyor musunuz? Evet, bilgi evlerimizde ve mahalle konaklarımızda bu eğitim var. İnşallah 22 mahallemizde bilgi evine kavuştuğunda herkes bu hizmetten de istifade etmiş olacak. Merve Seyhanlı, başkanım 7 tane yüzme havuzu yapıyoruz dediniz. İnanın sevinçten havalara uçtuk. Peki biz bu havuzda gerçekten ücretsiz mi yüzeceğiz diyor. Evet, Bağcılar'daki öğrencilerimiz ve sporcularımız yaz ve kış 12 ay boyunca ücretsiz olarak yüzecekler. Erhan Aslan, Sayın Başkanım Mahmut Bey'de Mostar Köprü Caddesi Gökhan Sokak'ta oturuyorum. Yakın yerimizde bir tane park dahi yok. Çocukları oynatacak yer yok. Lütfen bir park diyor. Evet, doğru diyor. Şimdi yine Karaoğlan Caddemizin orada yeni bir parkımızı inşa ediyoruz. Gökhan Sokak etrafında çok büyük park alanlarımız var. Biraz sabretmeleri gerekiyor. İnşallah oraların tapuları da bize geçtiğinde oraları da park olarak hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Kentsel dönüşümle alakalı ben tekrar burada bir açıklama yapmak istiyorum. Kentsel dönüşüm biliyorsunuz binalarla birlikte çevrenin de şehrin de dönüşümüdür. Güvenli binalar, oturulabilir, yaşanılabilir mekanlar için çalışıyoruz. İnşallah bu önümüzdeki hafta Bakanlar Kurulumuzdan listelerimiz ilan edilecek ve Bağcılarımızda kentsel dönüşümü biz yıllar önce başlattık. Biraz daha hızlandırmış olacağız. Burada hemşehrilerimizden istirhamım şu: mutlaka konuyla ilgili detaylı bilgileri bizden öğrensinler. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmesinler. Belediyemizin kentsel dönüşüm merkezi var. Oraya gelsinler. Ücretsiz proje de dahil tüm destekleri veriyoruz. Devletimiz kredi yardımı yapıyor. Binalar birleşerek yıkılıp yapıldığında biz fazla kat hakkı da veriyoruz. 50 bin lira kredi alan bir kişi devletten, ki kredinin faizinin yarısını devlet ödüyor. 50 bin lirayı 62.500 lira olarak 10 yılda ödüyor. Ayda 500 lira, evine taşınana kadar da bu parayı ödemiyor. Detaylı bilgiyi mutlaka bizden arkadaşlarımız alsınlar. <coughs> Şimdi Twitter üzerinden gelen bir soru var. Medicine Hospital yönünden tek yön olur mu? Evimize giremiyoruz. Mahmut Bey Caddesi'nden giriş yok. Güneşli istikametinden çözün diyor Yusuf Çoban Bey. Bununla alakalı da orada yeni çalışmalarımız var. İnşallah metronun açılışı ile ki çok yakında birkaç ay içinde metromuz açılacak. Medicine hemen alt tarafında ve o bölgede de yeni bir yol düzenlememiz var. İnşallah biraz sabır diyoruz. Bu fazla uzamayacak. Çünkü Mahmut Bey yolunda, Mahmut Bey Caddesi'nde de çalışmamız var Büyükşehir Belediye'mizin. Ben bölgemizde gerek metro çalışmaları, gerekse cadde ve bilgi evleri, kültür merkezi ve bölge parkı çalışmasından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş Bey'e bu vesileyle tekrar tekrar teşekkür ediyor ve şükranlarımı arz ediyorum. Yarışmada sorulan sorular ve cevaplarıymış arkadaşlar. Çanakkale Zaferi'nin kaçıncı yılı? 98. yılı. Soruları da tabii çok kolay soruyorlar arkadaşlarımız. Ve bilenler arasından da kurayla hediyelerimizi devam ettiriyoruz. Nostalji bahçelerimizden Kiraz Bahçesi hangi mahallemizdedir? Kirazlı mahallemizde idi. Bununla ilgili doğru cevaplayanlardan kurallarımızı çekiyoruz. Ne veriyoruz arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Muharrem Dağlı kardeşimize Sırat-ı Müstakim ve iki cilt olarak Sırat-ı Müstakim ki dediğim gibi Osmanlı döneminin kaynak eserlerinden kardeşimize hediye ediyoruz. İki cilt olarak tamamı 25 cilt olarak tamamlanacak inşallah. Bir kura daha çektik. Abdullah Bey. Fethiye Aksoy. Ne verdik?
İkinci sıra.
Tekrar kardeşimize Sırat-ı Müstakim hediye ettik. 3 tane mi hediye ediyoruz bu hafta? Ne hediye edeceğimizi de duyuruyorsunuz zaten. Çiğdem Kan Besler diyor. Ona da bir Sırat-ı Müstakim adreslerine ulaştıracağız değil mi? Adreslerine ulaştıracağız.
Mehmet Akif Kültür Merkezi'nden başkanım. Orada daha çok.
Demirkapı Mahallesi'ne Bediüzzaman Camii önüne ceviz bahçesi istiyoruz. Orada yakılan ateşlerden, olaylardan son derece mahalle halkı rahatsız oluyor. Bu sayede rahat bir nefes almış oluruz diyor kardeşimiz. Nereden gönderiyor? İnteraktifmeclis.com'dan gönderiyor. Evet. Oradaki o alana biliyorsunuz Selahattin Eyyubi İmam Hatip Lisesi'ni yapmıştık. Yine yan tarafına bir bilgi evi, anaokulu yaptık. Said Nursi Camii yapıldı. İnşallah oraya güzel bir ceviz bahçemiz ve Bitlis mimarimizde güzel bir eserle orayı süslemiş olacağız. Orası bir kültür parkı ve bir kültür alanı haline gelecek. İnşallah yakında projeyi hazırlıyoruz. Evet.
Son soru.
O mecliste de benim aldığım notlar vardı. Onları müdürlüklere Şahin Bey iletin gerekli yere. Merhaba başkanım, iyi günler diyor. Kim diyor?
Yukarı.
Evet.
Mustafa Bey, Mustafa Gümüşsoy.
Mustafa Gümüşsoy kardeşimiz. Yıllardır Hürriyet Mahallesi Menderes Caddesi'nde trafiğe kapalı olacağı söyleniyordu. Fakat bir çalışma yok. Bu konu hakkında bilgi alabilir miyiz diyor. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Çalışma var. Elektrik hatları yer altına alındı ve hava muhalefetiyle kış dolayısıyla ara vermiştik. İnşallah başlıyor ve bu yazın orası prestij yol olarak trafiğe kapalı bir cadde olarak düzenlenecek. Kirazlı Caddemizle beraber şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.